Herkese yeniden merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün piyasalarda biraz düşüş var. Bunu birlikte yorumlayacağız. Bakalım panik yapmaya gerek var mı? Özellikle Bitcoin, Ethereum, Polkadot, Litecoin, Bitcoin Cash gibi önde gelen videolarda sık sık bahsettiğimiz kripto paralar üzerinden konuşacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Gerçekten sakin olmanın tam zamanı. Çünkü aslında beklediğimiz şey de gerçekleşiyor olabilir. Detaylar birazdan. Dünkü videoda 1500 like'a ulaşamadık. Küçük 50 dolarlık 50 USD hediyemiz. Geçen böyle yapıp videoyu koymayı unutmuşum. O videoyu <laughs> izleyenler var mı? <laughs> Elim böyle. Bu videoda <laughs> bu sefer koydum. Bu dünkü video. Küçük bir 50 USDT hediyemiz olacaktı. Onu gerçekleştiremiyoruz çünkü like sınırına ulaşamadık. Ama hiç önemli değil. Bu videoda biraz daha aşağı çekelim. Like sınırını 1000 like yapalım. 1000 like ve üzeri gelirse yorumlardan bir takipçimi seçip otomatik olarak seçen programla 50 USDT göndereceğim. Ve bir diğer anonsum da bu videonun sponsoru hakkında. Prime XBT, YouTube'da mutlaka görmüşsünüzdür ya da sosyal medyada bir çeşitli işlemleri yapabileceğimiz ilginç bir borsa. Birazdan videonun başında hızlıca onu inceleyeceğiz. Videonun altına zaman çizelgesi koydum. Direkt ben Bitcoin grafiğine gitmek istiyorum deyip atlayabilirsiniz. Bu sefer zaman çizelgesini erkenden koydum. Ama bence borsaya şöyle bir göz atın. O kısmın da çok eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Gayet tatlı bir kısım oldu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii hala abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bugün de hızımızdan hiçbir şey kaybetmeden başlıyoruz. Şimdi Prime XBT borsasını inceleyeceğiz. Çok hızlı bir şekilde nasıl üye olabildiğinizi ve borsa içerisindeki çeşitli özellikleri birazdan göstereceğim. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Bugün şöyle bir borsayı inceleyelim hızlı bir şekilde. Bakalım neleri var. Öncelikle üyelik oluşturmak. Üyelik oluşturmak çok kolay. Videonun altına linkini koydum. O linkten tıklayabilirsiniz ya da kendiniz direkt Prime XBT'ye gitmek isterseniz lütfen domaini yani www ile başlayan adresin doğru olduğunu, Prime XBT'ye ait olduğunu kontrol edin. Dolandırıcılık amaçlı oluşturulmuş bir siteye gidip bilgilerinizi vermeyin diye söylüyorum. Burada sağ üst köşede kayıta tıkladıktan sonra çok kolay bir şekilde kayıt olacağız. Kimlik bilgilerimizi göndermemiz yani KYC süreci olmayacak. O yüzden şimdilik çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Umarım ileride de bu şekilde kalır. Kayıt ola tıkladıktan sonra e-posta, şifre, telefon numaramız, şartları kabul ediyoruz dedikten sonra kutucuğu işaretleyip kaydola basacağız. Ve daha sonra e-mail adresimize bir doğrulama kodu geliyor. Onu da buraya girdikten sonra tamam, artık giriş yapabiliriz. Son olarak böyle bir ekran çıkacak. Ülkeler arasında Türkiye'yi Türkiye olarak seçtikten sonra bitire tıklayalım. Devam et dedikten sonra uyarıları da okuyup şartları kabul edip aktife basmamız gerekecek. Artık borsa içerisine girdik. Şimdi böyle bir pop-up ekran çıktı. Bundan da bahsedeceğim ama bu kadar yani kayıt. Daha fazlası gerekmeyecek. Burada ekstra bir bonus veriyor. Şimdi burada üyelik oluşturduktan sonra 24 saat süremiz var.
Bu 24 saat yani bir gün bitene kadar Bitcoin yatırırsanız, yatırma kısmına da bakacağız birazdan. Sadece Bitcoin yatırabiliyoruz şimdilik. Bitcoin yatırdıktan sonra para yatıra tıklayınca Bitcoin yatırma ekranı gelecek. Ekstra 200 dolarlık bonus veriliyor. O bonusu almak için kayıt olduktan sonra bir gün içerisinde yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ama bize özel bir promosyon kodu da var. Ondan birazdan bahsedeceğim. İsterseniz onu kullanırsınız, isterseniz bunu, hangisi size daha iyi gelirse. Şimdi kendi hesabıma girdim. Çok hızlı bir şekilde birkaç dakikamızı alıyor. Sağ üstten hesap seçeneğine tıklıyorum. Burada cüzdana yatır kısmında Bitcoin yatırma adresimi verecek ve içeri Bitcoin gönderip işlemleri yapabiliyorum. Para çek kısmında da aynı şekilde kazandıklarımı çekebilirim. Kendi referans kodunuzu arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Promosyon kodu kısmına girdim. İşte burada şu an bize tanımlanmış 200 dolarlık bir bonus var. Zaten bu bir gün sonra bitecek. Ondan sonra Bitcoin Kraliçesi kodunu girerek onu aktive ettikten sonra bu koddan yararlanabilirsiniz. Size yatırdıktan sonra, depozit işlemlerinizden sonra %50'si kadar bir bonus veriyor. Şimdi yukarıdan takas kısmına bakalım. İşte bu zaten ana sayfamız. Burada hem işlem yapabileceğimiz çiftleri hem de güzel bir grafik görebiliyoruz. Grafiklere birazdan analiz kısmından da bakacağız. Bitcoin için çeşitli pariteler var. Hani burada Bitcoin'den Amerikan dolarına geçebilir. Amerikan dolarına geçtikten sonra da çeşitli işlemleri yapabilirsiniz. Örneğin ben şu biraz küçük kalmış Bitcoin USD'nin yanındaki takasa bastım. Elimde Bitcoin olsaydı hemen piyasa deyip piyasa fiyatından ya da limit deyip girdiğim bir fiyattan alabilirdim. Yani daha doğrusu Bitcoin satıp dolara geçmiş olacaktım. Şimdilik bunu iptal edelim. Emri gönder deseydim açık emirlerde gözükecek ve gerçekleştikten sonra da hesabıma yansıyacaktı. Neyse biz devam edelim. Turbo diye bir kısım var. Burada aslında çok ilginç bir özelliği var. Siz süreyi belirleyip işte 1 dakika olur, 10 dakika olur. Yukarı mı aşağıya mı gideceğini tahmin edebiliyorsunuz. Şu an biz Bitcoin USD paritesindeyiz. Yani Bitcoin'in fiyatını tahmin etmeye çalışıyoruz. Zaten demo bakiyesi de vermiş. Ben küçük bir miktar denedim ama çok iyi geçmedi. Riskli olduğunu da aklımızda bulunduralım. Şimdi diyelim ki Bitcoin'in artacağını düşünüyorum. 1 dakikayı seçtim. Şu an demo bakiyem ile oynuyorum. Yani demo veriyor size. Siz de yapabilirsiniz. Aşağı diyelim, şansımızı deneyelim. Buradan bu şekilde işlem yapabilirsiniz ama önce demo bakiyesiyle oynayıp bir deneyin bakalım oluyor mu olmuyor mu? Ay bütün gün burada ben başlarsam videoyu <laughs> devam ettiremem. Sanırım Prime XBT'nin en çok merak edilen özelliği bu. Şimdi ben buraya daha önce girdiğim için hemen açıldı ama aslında size şöyle bir sayfa gelecek. Co-investing demek, yani biri yatırım yapıyor, siz de onun yatırımlarını kopyalıyorsunuz diyebiliriz. Co-investing, co-vesting olmuş. Devam dedikten sonra değerlendirmeye git deyip co-vesting'e başlayabilir.
bu sayfayı görebilirsiniz. Burada en çok takip edilen yatırımcılar var. Tabii çeşitli isimler vermişler. Günlük ne kadar kar elde ettiklerini, aktif kullanıcılarını, takipçilerini, performanslarını hepsini görebiliyorsunuz. Ben daha önce bot kullanmıştım. Mesela botla kar elde edemedim. Çok güzel geçmedi. Ama burada birinin işlemlerini kopyalama olayını yapmak isteyenler için güzel bir fırsat var. Tabii bunlar yine çok riskli. Yani yıldızlara bakabilirsiniz, bir süre nasıl gideceğini takip edebilirsiniz. Diyelim ki ben BTC on the Move'u takip etmek istiyorum. Takip diyeceğim. Şimdi burada şartları söyleyecek. En az 0.001 Bitcoin ile başlayabiliyorum. Giriş ücreti 1000 Satoshi olacak. Tabii ki bu işlemlerini kopyaladığımız kişiye biraz pay ödeyeceğiz. Platforma da biraz ücret ödeyeceğiz. Şartları kabul ediyorum deyip takibe başlayabilirim. Şu an içeride hiç bakiyem olmadığı için hesaba girip burada para yatır kısmından Bitcoin göndermediğim için ben işleme başlayamıyorum. Ama ileride bunu isterseniz videonun altına yazın, deneyelim. Ben burada biraz tereddütlüyüm ama birinin işlemlerini kopyalamak hani uzun süre bize kar getirmez. Kendi fikirlerimizle işlem yapmamız gerektiğini düşünüyorum hep ama yine de hani denemek isterseniz şöyle videonun altına yorumlara yazın, deneyebiliriz. Bu şekilde buradan birinin işlemlerini kopyalayıp kar ederse edebilirsiniz ama zaten bugün piyasa kötü. Mesela Battleground %88 kar elde etmiş ama bu ertesi gün zararla kapatmayacak demek değil. Portföy strateji oluştur kısmı da var. Burada kendi stratejinizi de oluşturabiliyorsunuz. Bunlara da bakarız daha sonra. Asıl benim ilgimi çeken COV jetonu. Şimdi burada biraz önce de gördük. Co-vesting kısmını kullanır ve birinin işlemlerini kopyalarsak platforma da bir ücret ödüyoruz. Ama o ücreti indirebiliriz. Bu da COV token'ı kullanarak. Bu bir ERC20 token'ı. Hani borsaların kendi tokenları oluyor. Bu da Prime XBT'nin token'ı aslında, özellikle co-vesting için kullanılması planlanmış. Adı da o şekilde verilmiş. Şu an çok az bir düşüşü var. Piyasada genel düşüş varken fena da tutulmamış ama tabii ki ileriki dönemde ne olacak görmek lazım. Bu sadece Prime XBT'den alınan bir token değil, KuCoin'den, Uniswap'ten, HitBTC'den dahi alınabiliyor. Burada şimdilik işlem yapılan borsalar bu kadar. Bu borsa içerisinden de satın alabilirim ama hemen buradan aktive edebiliyoruz. Örneğin burada 30 günlük %25 borsaya ödediğimiz ücret indirimi için bizden 428 COV istiyor. COV token. Burada eğer Bitcoin gönderdiyseniz Bitcoin ile ödeyip aktif edebilirsiniz. Aktif edildiği zaman Bitcoin'iniz COV token'a dönüştürülmüş oluyor. Hem COV token yatırımı yapmış oluyorsunuz hem de burada işlem yaparsanız işlem ücretlerinden indirim almış oluyorsunuz. İlginç, bu borsanın incelemeleri var YouTube'da. Daha da ayrıntılı olarak onlara da baktım. Birçok analist hem Türk hem yabancı incelemiş. Biz de şöyle kısa bir inceleme yapmış olduk.
Bakalım bundan sonra sık sık kullanacak mıyız? Bitcoin de düşüşüne devam ediyor. Video içerisinde şimdi bundan bahsedeceğiz. Tabii bu videoyu daha sonra izleyenler için kim bilir Bitcoin ne kadar olacak. Bu videoyu aynı zamanda içinde borsa incelemesi olduğu için borsa incelemesi oynatma listesine de koyacağım. Oradan direkt Prime XBT için izleyenler için belki şaşırtıcı bir Bitcoin fiyatı olmuş olabilir. Aynı zamanda gündem oynatma listesinde de olacak. Gündem oynatma listesinde de güncel fiyatları, haberleri yorumlayıp önümüzü görmeye çalışıyoruz. Prime XBT kısmını hallettik. Şimdi videonun sponsorundan bahsettik. Prime XBT güzel bir inceleme oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bundan sonra videonun geri kalan kısmını izleyebilirsiniz. Özellikle Bitcoin grafiğine mutlaka dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Her yatırımcı için Bitcoin'in fiyat hareketi çok önemli çünkü piyasayı direkt etkiliyor. Bitcoin'den sonra önemli altcoin'lerde de grafiklere bakacağız. Alım satım işlemlerimden size küçük tüyolar vereceğim. Daha doğrusu bu videoların eğlence amaçlı olduğunu biliyorsunuz artık. Ben yatırım tavsiyesi vermeden kendi yaptığım yatırımları bir arkadaşınız gibi sizinle paylaşacağım. Bakalım. Evet, bugün de başladık. Şimdi Ethereum, Bitcoin, Bitcoin Cash, BNB, Polkadot, Cardano çok isteniyordu. Chainlink grafiklerine bakacağız. Dünkü KNC grafiği ne durumda, piyasalar nasıl? Şöyle bir anlamaya çalışacağız. Bugünkü video için çok heyecanlıyım. Piyasada düşüşler olsa da bunlar da bize çeşitli fırsatlar verebiliyor. O yüzden moral bozmak yok. Böyle durumlarda özellikle kısa dönemde trade yapıp kar elde etmeyi bekleyen yatırımcıların ciddi depresyona girdiklerini görüyorum. Arkadaşlar böyle şeyler çok normal piyasada. Ether'le başlayalım. Şimdi 1291 dolar. Birkaç ay önceyi hatırlayın. Ether için bu fiyatlar rüya gibiydi. 600 doları kıramıyordu filan. O yüzden panik yapmaya gerek yok bence henüz. Panik yapmaya gerek olursa ben size söylerim. Şimdi 1234 dolara kadar sarktığını görüyoruz gün içerisinde. Bu çizdiğimiz trend çizgisini evet aşağı yönlü kırdı. Bu biraz bizi heyecanlandırdı diyebiliriz, daha da dibe gidecek mi diye, ama öyle olmadı. Trend çizgilerini kırmasından çok takip etmemiz gereken şey altında tutunabilmesi. Bir mum daha gelmesi, hani şöyle 3 mumluk bir seri gibi saatlik mumlarda genellikle daha iyi çalışıyor diye gözlemledim ben bir yatırımcı olarak. Şimdi buradan sonra yine kendini trend çizgisinin üzerine attığı için evet altcoin düşüşlerinde yine Ether'in güzel tutunduğunu ve yatırımcıların biraz daha güvenli bir varlık olarak Bitcoin gibi Ether'i gördüğünü söyleyebiliriz. Daha az güvenilen yeni yatırımcıların daha çok olduğu kripto paralarda daha yüksek düşüşler yaşanıyor. Şimdi burada Ether için kritik seviye tekrar 1200 dolar seviyelerine inmesi olacak ama 1200 dolarlardan destekleniyor. Olur da inerse 1100 dolarlardan desteklenecek. Biliyoruz ki 1060 dolar seviyesi aslında bizim çok güçlü bir destek noktamız. Ether için şimdilik o seviyeler gözükmüyor. Ama yükseliş için tekrar başı çekebilir. Şu an güzel dayanıyor. 1300 dolarlara tekrar çıktığı zaman ki 1295 dolar şu an yine piyasa biraz daha pozitife dönmeye yatkın olacaktır.
Geldik Bitcoin'e. Bitcoin için biliyorsunuz bu şuradaydı. Şu yükseliş. Ve demiştik ki buradan yükseliş doğrulanırsa birkaç mum sonra 40.000 doları bekleyebiliriz. Ama çıktı üstüne ama yükselişi doğrulayamadı. Burada zaten hareketin devamını bekleme sebebimiz bu. Sadece trend çizgisinin üstüne çıkması yeterli değil. Daha sonra aşağı yönlü kırılımına başladı ki gerçekten de aşağıda kalarak bu hareketini doğruladı. Yani yatay bir şekilde gitmediğini söyleyebiliriz. Kırdığı yerden aynı oranda bir düşüş beklentimiz olduğu zaman zaten bunun bizi şöyle biraz daha dengeli bir şekilde koymaya çalışacağım, 34.000 dolarlara götürdüğünü görüyoruz. Şimdi 34.883 dolar, ben videoyu kaydederken tekrar eğer düşüşü yavaşladıysa ki yavaşladı gibi duruyor, 35.000 dolar üzerine kendisini atabilir. Bu birinci seçenek. Şu an çok yüksek oranda yükselişleri beklemeyelim. Piyasada bir panik ortamı küçük çaplı oluştu. Ama düşüşüne devam ederse 35.000 doları test eder. Üzerine çıkamazsa oradan bir kırılım ve satış baskılarının gelmesiyle birlikte 32.500 dolara kadar düşebilir. Evet. Ama benim için yine panik yapacak bir durum söz konusu değil. Kısa dönemde almak isteyenler için alış fırsatları verecek. Twitter'da da yazdım bunu. Evet, beklediğimiz kırılım gerçekleşti ama yukarı yönlü doğrulamadı ki yukarı yönlü bekleyelim. Aşağı yönlü doğruladı. Beklediğimiz oranda da düşüş gerçekleşti. Şimdi 35.000 dolar üzerine atmasını kendisini bekleyebilir. Eğer atamazsa 32.500'ü konuşabiliriz. Burada aslına bakarsanız ben bir hata yaptım. Burada İşlem başladıktan sonra doğrulama beklemeden daha fazla kazanayım diye long işlemi açtım. Ama doğrulama gelmemişti. Yüksek bir risk aldım. Zaten sosyal medyada da paylaşmadım çünkü risk çok yüksekti. Henüz doğrulama bile gelmemişti. O açtığım long işlemi stop loss'la birlikte kapandı. Biraz ekleyerek gittim ama olmayacağı belliydi. Aşağı yönlü doğrulama geldikten sonra artık 36.000 dolar seviyelerine kapattım zaten. Çünkü daha da devamını bekliyordum. Öyle de oldu. Burada yukarı yönlü hareketini doğrulasaydı evet piyasalarda çok farklı bir şey görebilirdik ama olmuyor. Yani üzdü mü üzdü ama şaşırttı mı? Açıkçası hayır. Bitcoin Cash'e bakalım. Şimdi Bitcoin Cash'te piyasanın geneli Bitcoin ile birlikte düşüyor. Zaten biz 536 dolarlara hızlıca yükselmişti. Buradan bir hızlı yükseliş potansiyeli var diye konuşmuştuk W şeklinden sonra. Ama piyasanın genel düşüşüyle birlikte de Bitcoin Cash'in de düştüğünü söyleyebiliriz. 480 dolarların altına indi. Hatta gün içerisinde 470 dolarlara kadar indi ama benim için alış fırsatı oluşturacak 450 dolarlara kadar henüz gelmedi. Buradan ben Bitcoin Cash almak için piyasa düşüşünün devamında olur da gelirse 450 dolarları bekliyor olacağım. Şu an Bitcoin Cash yatırımı yapanlar ve tabii terste kaldım diyenler için aslında güzel bir noktada 500 doların üzerine kendisini tekrar atabilir ve yine 540-570 dolar seviyelerine altcoin yükselişi genelde piyasaya hakim olduğunda çıkabilecektir. Şu aşamada alış fırsatı verecek mi, ne kadar inecek onu gözlemleyeceğiz. Asıl benim alış sinyali aldığım kripto para Binance Coin oldu. Tabii bu tamamen benim kendi görüşüm. 40 dolar seviyelerine indi. Şu an 40 dolara inince tabii yine üzerine çıkmış 41.6 dolar videoyu kaydederken. Biraz 40 dolar seviyelerinden Binance almayı düşünüyorum ben. Binance Coin yani BNB. Onu belki siz de bir grafiğe bakın, kendi fikirlerinizle değerlendirebilirsiniz. 40 dolar altından alanlara bir süredir küçük de olsa kar fırsatı veriyor. Şimdi şöyle genel bir piyasaya bakalım. Evet, Bitcoin'in 35.000 dolar altında olduğunu konuşuyorduk zaten. Ether tekrar 1300 dolar üzerine kendisini atabilecek mi? Göreceğiz. Polkadot'a birazdan grafiğine bakacağız. Polkadot, Cardano ve Chainlink grafikleri geliyor. Orada da yatırımcıların evet biraz paniklediğini biliyorum. Litecoin ve Bitcoin Cash düşüşlerde tabii ki yani piyasanın genelinde olduğu gibi bir oran görmüş olsalar da onlarda da alış fırsatları yatırımcının tercihine göre oluşmuş olabilir. Binance Coin'in grafiğine de baktık aslında. Şimdi Stellar'da da bir düşüş var ama yine piyasanın genelinde olduğu gibi aslına bakarsanız çok yüksek değil. Bitcoin'e baktığımız zaman düşüş oranını kıyaslarsak piyasa geneliyle daha geride olduğunu görüyoruz. İşte bu güvenli liman olarak görülme faktörü burada devreye giriyor. Ethereum için de altcoin'lerin geneline bakarsak biraz daha az. Tekrar 1300 doların üzerine de çıktı zaten. O yüzden hani böyle durumlarda daha yüksek hacimli ve daha bilinen, yani herkesin biraz daha güvenilir diye tabir ettiği kripto paralara ilgi daha fazla oluyor. Uniswap 8.12 hala alınır seviyesine gelmedi benim için. THETA yine 2 doların altına inmiş. Teta için de birazdan 2 doların altındayken almayı bir göz önüne alabiliriz. Birazdan öyle bir işlem yapabiliriz Binance'te. Niye olmasın? Hep videolarda bize öyle tüyolar veriyor. Bunu siz evde denemeyin. Ben sizin için deniyorum. Bakalım yine 2 doların altından kapabilecek miyiz? Daha doğrusu kapacağız da tekrar 2 doların üzerine kendisini atarak kar bırakacak mı? Şimdi grafiklere bakalım. Hatta 24 saatte en fazla yükselenleri de merak ediyorum. Bakalım ilginç bir proje mi var yoksa yani takip ettiğim bir proje değil. Enjin'de yine bir ufak bir yükseliş var. Haftalık yükselişi inanılmaz iyi. Dün bundan bahsetmiştik. Mana yine böyle durumlarda listeye girmesine alışık olduğumuz ilginç yükselişler yapabilen bir kripto para. İlk yüz içine girmiş ayrıca bu Terra USD. Ben bunu incelemedim. Sabit değerli bir kripto para belli ki ama ne olduğunu hani şöyle bir bakalım derseniz de yorumlara bekliyorum. Sabit değerli kripto paralarda ufak değişiklikler olduğu için listede onları görüyoruz. Gelelim Polkadot'a. Polkadot yatırımcısı çok paniklemiş durumda ama cidden öyle panikleyecek bir durum söz konusu değil. Hızlı yükselen bir kripto parada hızlı düşüşler olması çok normal arkadaşlar. Yani doğanın kanunu gibi bir şey. Bu da kripto para doğasının kanunu. Burada yalnız ilginç bir şekilde 12 dolarlara kadar inmesi, 12.5 dolardan hızlıca kuvvet alıp yukarı çıkması gerçekten ilginç oldu. Daha sonra da 15 dolarlara bindi. Böyle bir yatırımcının stres seviyesinin arttığı, heyecanlı dakikalar geçirdiği zamanlar oldu. Şu an 15 dolar seviyesinden desteklendiğini ve 15 dolarlarda üzerinde tutunduğunu söyleyebiliriz. Daha önce de ilk başta 15 dolarlara çıkmaya çalışıp red yemiş, daha sonra sıçrayıp 15 dolar üzerine hızlıca çıkıp 17 dolarlara çıkmıştı. Bu yüzden hani yine almak isteyenler için başta 15 dolar altı değerlendirilebilir ama asıl bence yine 12.5 dolar seviyelerine gelirse bir gözden geçirin derim. Ben 7 dolar seviyelerinden aldığım dotu hala satmadım ve şu aşamada da satmayacağım. Zaten yükselişler varken satardım. Bekleyebilecek durumda olduğum için sizin ekonomik durumunuzu en iyi siz bilirsiniz ama ben bekleyebileceğim için yine bir altcoin yükselişinin olmasını bekleyeceğim. Zaten dün de Ether için şunu söylemiştim. 1400 dolarlardan satmıyorum ama satmadığım kripto paraların riskini alarak satmıyorum. Çünkü biraz kar almak lazım. Biliyorsunuz kar cebe yakışır. Mottolarımızdan bir tanesi yavru aslanlarım. <laughs> O yüzden eğer satmıyorsanız riski bilerek satmıyorsunuz demektir. Çünkü düşüşler her zaman olacak oluyor. Gelelim Cardano'ya. Cardano'da ilk başta 35 centlerden destekleniyor. Şu an 35 cent seviyesinde zaten çok güzel. Gün içerisinde 33 centlere kadar indi. Hatta belki borsanızda daha da aşağı seviyeleri görmüş olabilirsiniz. 33 centlerden de desteklendiğini söyleyebiliriz. Yine bu aşamada hani grafik bize diyor ki gün içerisinde 33 centlere inmiş. Tamam, tekrar o seviyeye inerse sıçrama potansiyeli var. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Şu an kendimi tamamen bir astrolog gibi hissettim. Uranüs ile Jüpiter ters açı yaptığı için. Evet, yani grafikte indiği bir noktayı, gün içerisinde indiği bir noktayı tekrar inerse diye değerlendirebiliriz. Hatta tekrar indiği zaman daha da dip yapma ihtimali olduğu için burada eğer düşüşler devam ederse 31 sent seviyelerini görebiliriz gibi duruyor. Ama tabii ki düşüşler son dönemde, düşüşler böyle çok kısa dönemli oldu. Yani bir sonraki konuştuğumuz seviyelere inmedi bile. O yüzden hani alış için kademeli alışlar yapabilir. Eğer girmek istediğiniz bir kripto para varsa hani bir destek seviyesini değerlendirip daha sonrakini belirli oranlarda yine bekleyebilirsiniz. Çünkü tekrar söyleyeyim, son dönemde hani düşüşler çok uzun sürmedi. Bakalım yine öyle mi olacak? Chainlink'e geldik. Chainlink de 20 dolardan yine desteklendi. 19 dolar seviyesinin altına sarkmış. Hatta 19 doların sonlarını görmüş olsa da 20 doların üzerinde tekrar. Yani son dönemde tabii 23 dolarların üzerine kadar çıktığı için yine yüksek bir düşüş oranı var. Bundan sonra hani 19.5 dolardan destekleniyor, altına sarkarsa yaklaşık %5'lik bir düşüş ile yine 18.5'e, oradan da hani altına sarkarsa ki böyle bir ihtimali var ama güzel dayanıyor 20 dolar üzerinde. Yine 18.5 dolarlardan %5 civarı bir düşüşle 17.5 dolarlara inebilir diyebiliriz. Yani civarı tam olarak oranlar öyle değil tabii. Grafikte de işaretledim zaten, görebiliyorsunuz. Chainlink için de yani 17 doların altına sarksa bile yine yukarı çıkacağını düşünüyorum. Birkaç hafta bir böyle bir altcoin düşüşü olur. O zaman tabii onu konuşuruz. O ayrı. O yüzden kripto para piyasasında bir daha hatırlatalım. Kısa dönemli yatırımcı olmak çok çok riskli. Bekleyebilecek elinizde bir zamanınız ve fonunuz olması gerekiyor. Gelelim Kyber Network'ın kripto parası KNC'ye. En son şuradaki üst trend çizgisinden destekleniyordu ama aşağıya hızlıca kırıldıktan sonra şu trendten <laughs> desteklenip daha sonra benzer bir düşüşü atlamayı buradan da yaptığını. Böyle çalışan grafik de hiç görmedim yani trendten atlaya atlaya. En son belirlediğimiz 1.20 desteğinden de kuvvet aldığını ama yine oranın da altına sarktığını görüyoruz. Yani çok kritik yerlerden ciddi sıçrayışlar yapmış. Grafiğin bu kadar güzel çalıştığını görmek de beni mutlu ediyor. Ya da bana mı öyle geliyor? Grafiği ben yaptığım için her grafiğim çok güzel çalışıyormuş gibi geliyor. Çocuklarına böyle kötü bir şey bulamayan anne gibi. Olabilir ama 1.20 desteğinin kuvvetli olduğunu hani herkes söyleyecektir. Şimdi buradan 1.20'den destekleniyor. Tamam, şu an 1.21 dolar. 1.15'e kadar sarkmış. Ben de oradan bir alış gerçekleştirdim. Zaten dün Binance'deki açık emirlerimi göstermiştim biliyorsunuz. Binance açılmakta yine problem yaşayacak bir süre. Bu odada Binance çekmiyor. Çok ilginç bir şekilde. Şimdi ben Binance'i açarım birazdan. Zaten dün de göstermiştim. Binance'de 1.15'ten alış isteklerim vardı. Daha da altına da girmiştim. Hatta o seviyelerden girdiğim zaman ya çok düşükten girmişsin buradan olur mu 1.30'dan destekleniyor diyenler, evet niye o seviyelerden alış istekleri girdiğimi anlamış oldular. Bir iki tane daha kaldı. Yine dipten toplamaya çalışacağım. Burada özellikle KNC için, BNB için şöyle bir dipten toplamak istiyorum. Polkadot'ta daha önceki yatırımlarım var. Yine Cardano ve Link için de aynısı geçerli. Sanırım BNB ve KNC için şu an bir ava çıkacağım diyebilirim. Bitcoin için konuşursak, ya şu an benim için alış fırsatı vermiyor. 35.000 dolar altından değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Ama long ya da short gibi bir işlem yapmak da istemiyorum şu an. Çok riskli. Üçgenden hani aşağı yönlü kırılımını doğruladıktan sonra yukarı yönlü çıkmadığı için bir süre daha bana bir formasyon, bir tüyo vermesini bekliyor olacağım. Onu da sizle zaten videolarda mutlaka paylaşacağım. Bakalım ne olacak? Fikirlerinizi yorumlara mutlaka yazmanızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine çok keyifli bir yayın daha oldu. Sizinle birlikte her gün piyasayı yorumlamak, şöyle bir nereye gidiyoruz görmeye çalışmak benim için çok çok keyifli. Bundan sonra da yine piyasayı birlikte takip edelim. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.